Erol Bulut'la birlikte Cardiff'te görev yaptınız yardımcı antrenör olarak. Biraz İngiltere günlerinden de bahsetmek isterim.
Tabii, buyurun.
Neler söylemek istersiniz?
Yani tabii Erol Hoca'nın ekibine katıldıktan sonra Cardiff'te tabii 50 maç oynadık. Kupa maçlarıyla FA Cup, EFL Cup'la birlikte benim için de çok ciddi bir tecrübe oldu.
Evet.
Yani İngiltere'deki futbola bakış açısı, Championship dünyanın en fazla maçın yapıldığı ligin olması ve bu ligin dinamiklerinin farklı olması tabii ki planlamada ve stratejide bazen handikaplara neden olabiliyor. Ama işte burada da antrenörler olarak ya da antrenör ekibi olarak o yoğun fikstürdeki maçların planlamalarını yapmak, sakat oyuncularla birlikte onun yerine girecek genç oyuncular, o oyuncuların çok fazla maç oynamaya alışkın olmaları. Yani çok farklı tecrübeler yaşadık gerçekten. İnanılmaz. Yani bazen bir ayda 8 maç oynadığımız zaman olmuştu Aralık ayında mesela. Müthiş tecrübeler yaşadık. Mesela maç sayısı konuşulan konulardan birisi.
Evet.
Geçen de öyle bir şey yaşadık. Aslında çok fazla maç oynamak bence kötü bir şey değil. Önemli olan bunu yönetebilmek. Bunun dinlenme ve performans ilişkisini doğru yönetebilmek önemli olan. Takımdaki oyuncu grubunun atmosferini ya da onların içinde bulunduğu psikolojiyi yönetmek çok önemli. Çünkü gerçekten çok uzun bir maraton. Kazanabileceğiniz maçlar var, kaybedeceğiniz maçlar var. Yani bazen şöyle de şeyler olabiliyordu. Evet, bu maçta hani 3 puan alamayacağımız belli. Bugün gerçekten de beraberliği oynamamız gerekiyor. Ya da bugün rakibe topu vermemiz gerekiyor daha fazla. Yani bu tarz ciddi stratejik planlamaların olduğu bir lig. Herkes herkesi yenebiliyor. Dolayısıyla çok ciddi bir tecrübe oldu. Bana en fazla değer kattığı yerde ben yardımcı antrenör olarak bireysel teknik ve taktik oyuncu analizlerinde de yer aldım. Orada oyuncu grubundan da çok fazla şey öğrendim. Birebir oyuncu analizlerinde oyunculardan aldığım geri bildirim, onlarla konuştuğumuz konular, kendi bakış açılarım, onlardan aldığım geri bildirimlerle birlikte çok inanılmaz tecrübe kattı bana. Mükemmel bir lig. Umarım daha fazla teknik direktörler Türkiye'den oraya gider temennisiyle.
Peki hocam, antrenman sistemleri farklı mı? Yani son günlerde onu da çok konuşuyoruz. Antrenmanın içeriği ve doluluğu daha doğrusu. Bizdeki idman sistemi ile yurt dışındaki idman sistemleri arasında bir farklılık var mı? Özellikle İngiltere'de siz çalıştınız, çok da merak ediyorum. Olayın da içindeydiniz.
Evet, şimdi bizim ilk dikkat çektiğimiz konu, yani dikkatimi çektiğimiz konu oyuncu grubunun gerçekten çalışmaya gösterdiği bir disipliniydi.
Evet.
Yani biz Total antrenman süresini sadece toplu çalışmalara ayırabiliyorduk. Çünkü oyuncular antrenman öncesi 15-20 dakika salonda ısınıp geliyorlardı. Bu salondaki ısınmalar bazen küçük kuvvet çalışmaları, yani ağırlıksız ya da ağırlıklı kuvvet çalışmaları, ufak tefek işte kondisyonel parametrelerin çalıştığı. Biz oyuncularla direkt toplu çalışmalara başlayıp antrenmandaki efektifliği artırabiliyorduk. Ve en çok önem arz eden konu da oyuncuların antrenmandan sonra tekrardan fitness salonunda kalıp tekrardan çalışmasıydı. Tabii böyle bir durumda oyuncunun antrenmana olan tepkisi ya da çalışma azmi, çalışma disiplini bence en önemli faktörlerden bir tanesi. Yani hatta Erol Hoca'nın da kendi yorumu da var. Oyuncular bize gayet hazır gelmişti der mesela Erol Hoca. Gerçekten de oyuncu grubu biz göreve geldiğimizde ciddi anlamda Erol Hoca'nın da beklentilerin üzerinde bir hazır olma durumuyla geldiler. Dolayısıyla sezona çok iyi başlangıç yaptık. Dalgalanmalar oldu ama uzun süreli maratonda bu dalgalanmanın olması çok normal. Championship'te bütün takımlar yaşıyor. Ama ligin sonunda gerçekten doğru planlamayla, doğru stratejilerle ligi orta sırada bitirdik. Yani burada
Ama o biraz hocadan da kaynaklanıyordu. Hocanın yapı itibariyle yani hem oyuncularla ilişkileri iyidir Erol Hoca'nın, hem de biraz bir sert yönü vardır yani. Hani oyuncu çekinir yani hani antrenmanda bazı oyuncular vardır biraz suistimal ederler yani antrenörü, ama Erol Hoca'da gerçekten o disiplin, o yurt dışında almış olduğu disiplinlik eğitimi antrenörlüğüne de yansıdı.
evet. Evet. Yani dolayısıyla ligi 11 puan geride 12. sırada tamamlayarak yani ciddi bir başarı oldu bizim açımızdan. Yani güzel bir tecrübeydi genel anlamda.
Hocam merak ettiğim bir konu daha var. Türkiye'den yurt dışına giden oyuncular genellikle idmanlar yoğun geçtiği için derler ama sizin yorumunuzu burada merak ediyorum. Çok sakatlanıyorlar. Yani bizdeki idman eksikliği mi, oyuncuyla çalışma eksikliği mi? Burada yani baz alacağımız nokta neresi? Özellikle işte en son giden oyunculara baktığımız her oyuncu sakatlanıyor. Yani neredeyse istisnasız her oyuncu gittiğinde o kulüpte bir sakatlık yaşıyor ve geri dönmesi için bir bekleme süresi de geçiyor. Buradaki kırılma anı sizce ne? Türkiye'de eksik olan ne?
Bence Türkiye'deki oyuncu grubunun antrenmana verdiği tepki ya da oyuncuların antrenmana olan ilgisiyle alakalı. Dediğim gibi antrenman öncesi ve sonrası yapılan çalışmalar Sizin sakatlığınızı önleyebilir şeyler ya da antrenmandan sonra yaptığınız dinlenmeler, yaşam koşulları, sizin tercih ettiğiniz bireysel kararlar antrenman sonrasında. Bu tabii performansı etkiler ama genel anlamda şunu söyleyebiliriz. Tabii ki de yurt dışında Championship'te ya da Premier Lig'de antrenman şiddeti kesinlikle buradan yüksek olduğu için Süper Lig gibi liglerden giden oyuncular ilk gittiği anda o tempoya adapte olmakta tabii ki de zorluk çekiyorlar. Ve aynı şekilde performans gösterme zorunluluğuyla birlikte dolayısıyla bazı zayıflıklar olabiliyor. Dolayısıyla bu zayıflıkların sonucunda da sakatlıklar ortaya çıkıyor. Ama burada da adaptasyon yeteneği olan futbolcular, çalışma disiplinini yansıtabilen oyuncular ayakta kalıyor. Mesela Yunus Akgün Leicester City'ye gitti. Çok fazla oynadığı bir sezon geçirmedi ama orada ciddi anlamda bir antrenman temposunu aldı. Belki çok az maç oynadı ama burada şimdi Süper Lig'de fark yarattığını görebiliyoruz.
Burada neler yapmaya başladı değil mi? Çok yaradı.
Bence İngiltere'den almış olduğu fiziksel parametrelerin de olumlu anlamda bir yansımasını görüyoruz diye düşünüyorum açıkçası.
Hocam Premier Lig'de de şu anda Newcastle United Arsenal maçı var. 1-0'da önde Newcastle United. Bu saat diliminin artık sonuna geliyoruz. Yani bir iki dakikamız kaldı. Kalan saat diliminde yine Süper Lig'den devam ederiz ama orada da görev yapmış bir futbol adamı olarak bu maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şu anda takip etmedim. Skor ne demiştiniz bir daha tekrar?
1-0 şu anda Newcastle.
Newcastle önde.
Newcastle önde United'a karşı.
Evet hocam.
Arsenal'e karşı.
Arsenal'a karşı.
Arsenal'a karşı. Arsenal'a karşı. Evet, Arsenal'da da şu sıra çok eleştirilen bir konu var. Mikel Arteta'nın Jose Mourinho tarzına dönüştüğüyle alakalı. <laughs> Jose Mourinho dünyada konuşuluyor yani bu şekilde.
Aynen.
Newcastle son zamanlarda gerçekten çok yatırım yapan bir kulüp. Teknik direktörleri de İngiltere Ligi'ni bilen, hatta aynı zamanda İngiltere milli takımıyla da ismi geçen bir hoca. Yani Newcastle'ın da önümüzdeki yıllarda tekrardan üst seviyeleri zorlayacağı zaten önümüzdeki geçtiğimiz senelerde de belliydi. Tabii Arsenal'de çok ciddi bir baskı var. Sezon sonuna doğru maratonda ligde kalıp sezon sonunda şampiyonluk verdiği bir iki sezon geçti sanırım geçen sene. Bu sene tekrardan bir baskı var. Ama onlar da gerçekten ciddi anlamda bir periyotlamayla güzel bir sistem oturttular. Bu sene olmasa bile ufak tefek sorunlarla bence geleceği iyi planladıklarını düşünüyorum. Eğer Arteta devam ederse yakın süreçte önümüzdeki yıllarda bir şampiyonluk gelir diye düşünüyorum.
Hocam çok sağ olun. Bu saat diliminde bizlerle birlikte oldunuz.
Teşekkürler.
Nadir Sönmez bizimle birlikteydi.